Arkadaşlar herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. O halde hadi gelin videoya başlayalım. Marmara Denizi'nde endişelendiren görüntü. Marmara Denizi'nde 3 aydır etkili olan deniz salyası Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesinde yüzeye çıkarak denizi kahverengiye boyadı. Balıkçılar 3 aydır etkili olan salyalar nedeniyle istedikleri verimi alamazken denizde kahverengi rengi gören vatandaşlar da durumdan endişelendi. Balıkçılar yeni sezonda salyaların bir an önce etkisini kaybetmesini ümit ettiklerini söyledi. Süleymanpaşa Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı İbrahim Pehlivanoğlu yaptığı açıklamada deniz salyası balıkçılarımızın baş belası olmuş durumda. Halen daha devam ediyor. Büyük tekneleri olan arkadaşlarımız erken paydos etmek zorunda kaldılar. Şu anda da arkadaşlarımız herhangi bir faaliyette bulunamıyorlar. İnşallah bir an önce kaykaydan kurtuluruz. Önümüzdeki sezon yolumuz açık olur. Limanın içerisinde dahil gördüğünüz gibi vurmuş durumda. Zaten ikinci bir sezon yaklaşıyor. Mevsimsel bir durum olduğunu düşünüyoruz açıklamasını yaptı.